İstiklalimize yapılan kanlı saldırının ardından kimi muhalifler en ufak bilgiye, bulguya dayanmaksızın anında şavulladı. Mesela Aziz Nesin'in adı lazım değil bir oğlu, devlet seçim çalışmalarını başlattı dedi. Evet, çok mantıksız. Fakat, hakkını teslim edelim, ne Erk Acarer adlı şahıs gibi ne de Akşener'in şehit bacısına küfreden o milletvekili gibi lafı dolaştırdı. İçinden geçeni dan diye söyledi. Hülasa, yutkunmadı, kıvırmadı, muhalif koro gibi sureti haktan görünmeye çalışmadı. Şayet muhalif koro gibi yapsaydı, devlet seçim çalışmalarını başlattı yerine, sınırları kapatın demesi icap ederdi. Muhalif koro işini biliyor. Hem terör saldırısını araçsallaştırarak muhalifliğine meze yapıyor, hem de sureti haktan görünmeyi başarıyor. Sınırlar kapatılsın öyle mi? İyi tamam, kapatılsın, kapatılsın da, bunu öncelikle altılı masanızın liyakat timsali aktörü Davutoğlu'na söyleyin. İ B B Başkanı ile zabıtayı denetleme törenlerinden fırsat bulursa stratejik derinlikli Suriye politikasını da birinci elden anlatsın size. Sınırlar kapatılsın ifadesini de bir zahmet netleştirin, muğlak bırakmayın. Davutoğlu'nun adamları da vaktiyle sınırlar kaldırılsın derken böyle muğlaktılar. Şimdilerde birlikte olduğunuza göre sınır güvenliğimizi sınır aç, sınır kapa yöntemiyle sağlayacaksınız galiba. Şaka bir yana da, aynı masa etrafında muhalefet yapmanızı bu muğlaklığa mı borçlusunuz yoksa? Emniyet güçleri, saldırıyı yapan teröristin P K K, P Y D bağlantısını açıklıyor, siz halen Mahut örgütünün adını vermekten imtina ediyorsunuz. Neyi karartmanın gayreti içindesiniz? Sınırları kapatın demeden evvel, terör örgütüne gönlünüzde açtığınız sınırları kapatın önce. Şayet gönlünüzü kapatmış olsaydınız, söz konusu terör örgütünün Türkiye'yi savaş suçlusu göstermek için ürettiği kimyasal silah yalanıyla algı oluşturmaya çalışanları canhıraş bir şekilde arkalamazdınız. Bu ülkenin İçişleri Bakanı, Amerika Birleşik Devletleri'nin taziyesini kabul etmiyoruz diyecek kadar net bir şekilde istiklalimize yapılan saldırının merkez üssünü işaret ediyor, gıkınız çıkmıyor. Neden hep böylesiniz? Türkiye'ye gelince muhalif kesiliyorsunuz, Amerika Birleşik Devletleri'ne gelince suspus oluyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri sınırlarımıza silah yığmış Yunanistan'la tatbikat yapıyor, terör örgütüne binlerce tır silah veriyor, Türkiye'ye ambargo koyuyor, parmak sallıyor, F otuz beşlerde olduğu gibi kazık atıyor, on beş Temmuz saldırısının elebaşına yardım ve yataklık yapmaya devam ediyor, siz susuyorsunuz.
Reel politik diyemezsiniz, muhalifsiniz ya, sırtınızda yumurta küfesi yok. İstiklalimize saldıran teröriste Kürt militan diyen New York Times'a içinizden tek bir kişi çıkıp da neden laf etmedi? Bu denli Amerika Birleşik Devletleri yandaşı muhalif olmayı içinize nasıl sindiriyorsunuz? Hadi meşrebiniz müsait sindiriyorsunuz, peki Amerika Birleşik Devletleri emperyalizmine ve taşeron terör örgütlerine karşı çıkan yurtsever muhalifleri neden itibarsızlaştırmaya çalışıyorsunuz? Her muhalif sizin gibi altılı masanın emir eri olmak zorunda mı? Hani muhalife muhalefet yapılmazdı, siz neden yapıyorsunuz?